B B V A.
Koşullar ne olursa olsun, aracınız sizi korumak için hep yanınızda. Şimdi onu diyalog teknolojisine sahip yeni Castrol Magnatec'in kenetlenen molekülleriyle durmaksızın koruyun.
Yetişkinlerin Lego dünyasına hoş geldiniz. Star Wars, sinema ve eğlence, sanat, tasarım ve müzik, araçlar, seyahat, tarih ve mimari. Yetişkinlerin Lego dünyası.
Toplandı ekip mis mis. Popkekler yerinde keyifliyiz.
Vay hazırsınız siz siz.
Senin her çeşidin eşsiz.
Kazandın yine gönlümü.
Bariz. <laughs> Gel be yiyeceğim seni.
Uludağ, Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz gazozu.
Sahibinden. Sahibinden. Sahibinden.
Sahibinden nokta com.
Sahibinden demek, ikinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa beş milyon ilan, altmış iki milyon kullanıcı sadece sahibinden nokta com'da.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz portakallı gazozu. Uludağ şekersiz portakallı.
Anne düğünler yasak dedi. Biricik kızımızsın. Bir şekilde kutlayacağız dedik. Yok ona ayıp olur, yok bu gönül koyar derken bir de baktık. Neredeyse anlı şanlı düğün yapıyoruz. Virüse davetiye çıkardığımızı bilemedik. Gölge düşürdük kızımızın mutluluğuna. Riske ettiğimiz insanların vebali de üstümüzde.
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak, kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur.
Yeni Philips Marathon Ultimate. Premium torbasız teknolojisiyle en yüksek emiş gücü. Üstelik şimdi her şey dahil beş yıl garanti güvencesiyle. Philips.
True. I can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby.
Yeni yılın tadı sevdiklerinle çıkar.
Aa, bugün evlilik yıl dönümümüz değil. E doğum günü de değil. Ama pasta da çok büyük. En iyisi hiç risk almamak.
Tek dokunuşla buzdolabınızın içini gösteren Home Connect uygulamasıyla her gününüzü özel bir gün gibi yaşamak elinizde. Geniş iç hacimli ve iki entegre kameralı Siemens X X Large buzdolabı.
Pürüzsüz güzelliğini ortaya çıkarır. Arko
Güzelleştim.
Arkonem'den yepyeni değerli yağlar serisi. Avokado yağı içeren kremi cildi yeniler, pürüzsüz güzelliğini ortaya çıkarır. Arkonem, en değerli giysiniz, cildiniz.
B B V A.
Koşullar ne olursa olsun, aracınız sizi korumak için hep yanınızda. Şimdi onu diyalog teknolojisine sahip yeni Castrol Magnetek'in kenetlenen molekülleriyle durmaksızın koruyun.
Yetişkinlerin Lego dünyasına hoş geldiniz. Star Wars, sinema ve eğlence, sanat, tasarım ve müzik, araçlar, seyahat, tarih ve mimari. Yetişkinlerin Lego dünyası.
Toplandı ekip mis mis. Popkekler yerinde keyifliyiz.
Vay hazırsınız siz siz.
Senin her çeşidin eşsiz.
Kazandın yine gönlümü.
Bari. <laughs> Gel be yiyeceğim seni.
Uludağ, Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz gazozu.
Sahibinden.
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 Sahibinden nokta com.
Sahibinden demek, ikinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa beş milyon ilan, altmış iki milyon kullanıcı sadece sahibinden nokta com'da.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz portakallı gazozu. Uludağ şekersiz portakallı.
Anne düğünler yasak dedi. Biricik kızımızsın. Bir şekilde kutlayacağız dedik. Yok ona ayıp olur, yok bu gönül koyar derken bir de baktık. Neredeyse anlı şanlı düğün yapıyoruz. Virüse davetiye çıkardığımızı bilemedik. Gölge düşürdük kızımızın mutluluğuna. Riske ettiğimiz insanların vebali de üstümüzde.
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak, kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur.
Yeni Philips Marathon Ultimate. Premium torbasız teknolojisiyle en yüksek emiş gücü. Üstelik şimdi her şey dahil beş yıl garanti güvencesiyle. Philips.
You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. You on the lonely night. I love you, baby.
Yeni yılın tadı sevdiklerinle çıkar.
Aa, bugün evlilik yıl dönümümüz değil. E doğum günü de değil. Ama pasta da çok büyük. En iyisi hiç risk almamak.
Tek dokunuşla buzdolabınızın içini gösteren Home Connect uygulamasıyla her gününüzü özel bir gün gibi yaşamak elinizde. Geniş iç hacimli ve iki entegre kameralı Siemens X X Large buzdolabı.
Pürüzsüz güzelliğini ortaya çıkarır. Arko
Güzelleştim.
Arkonem'den yepyeni değerli yağlar serisi. Avokado yağı içeren kremi.